Herkese merhaba. Ben Karizma Man. Evet, ben Karizma Man'im. Ve bugün sizlerle Dark Orbit oynuyoruz. Dan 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 Dark Orbit. <coughs> Özür dilerim. Neyse, şirket seçmede kalmıştık. Koloni güçlerine kadar onur ve şöhret için bir şey. Neyse, bu adamı seçecek. Bu elemanı mı, bu elemanı mı? Bu elemanı seçmeyi düşünüyorum ben. Onur ve şöhret için bu geçit bu olsun o zaman. Koloni beraber. Yaşasın birlik gücü. Yaşasın. Yay. Falan filan falan. Hadi gel. Yaşasın bir ton enerjisi şey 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 şey. Dark Orbit hakkında biraz bilgiliyim arkadaşlar. So so bilgi o da. Su şeyi biliyorum. Su şeyi biliyorum. Şunu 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 şuraları biliyorum. Aman, ismim Karizma Man. Meslek serbest azan. Acemi uzay pilotu. Şey, ben aldım şeyi. Karizma Man şeyin. Keşke şirket ismi de seçebilsek. Galiba şuradan seçilebiliyordu V I P'ler için. Neyse. Hemen yapmak istediğim bir şey var. Skylab'den. Oyuna başlamadan önce. Geçen benim oyunumda çünkü çok işe yaradı. Şu terbiyum toplayıcısını yapacağım. Düşünün, gemiye yedi yüz tane terbiyum geliyor. Terbiyesiz terbiyumlar. Neyse. Gemiye yedi yüz tane terbiyum geldiğini düşünün. Paraya para demeyiz. Tabii şu anki seviye için. Şu anda çok az paramız var. Evet arkadaşlar. Dövüş başlıyor. Lay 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 lay. Dükkana bakak. Hı hı. Şu anda bu videonun uzunluğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ben geçen oyunda bunu ready. Umarım o cover'da müzik çıkar. Aa, çıkmadı. Ha doğru, ayarlardan hemen halledelim. Yok yok, anladım abiciğim ben. Yok, ben müziği kısacağım. Böyle müzik olmaz olsun. Tamam, böyle müzik olmaz olsun. Şunu indir. Ne var abisi? Biliyorum hareket etmeyi. Bana mı öğretiyorum lan? <coughs> Hmm, burası güzelmiş. Hmm, fena değilmiş yani. Şey, arkadaşlar bilmiyorsanız söyleyeyim, ben üç Dark Orbit şeyinde de oynamış bulunuyor. Şirketinde de üç tane hesabım var. M M O'nun şirketi ama bayağı yakıyor. Buranın hangarı da yakıyor. Tamir yeri yakıyordur herhalde. Tamir yerleri genelde sıkıcılar. Evet.
Güzelmiş bu şirket ya. İlk kez bu şirkette oynuyorum ama fena değil. Görünüşleri falan. Bakayım elimizde bir şey yok. Fakirliğin gözü kör olsun. Dur yoğurcu şu karşın. O şeye ben bakar bakar gülerim. Bahar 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 gülerim. Neyse görev arayayım. Çok hızlı giriş. Evet arkadaşlar. Üyelik almayın videosunu çekebilirim. Bilmiyorum, emin değilim. Şirketin görevlerine giriyoruz ilk önce. Hareket ediyoruz. Merhaba abisi, ne yapıyorsun diyor bana. Diyor ki uzaylılar falan kötü şeyle test edecekmişiz. Strunner'lar. Şey saldıracakmışız bunlara, böyle su elemanlara göstereceğim birazdan. Ve sunardan toplayacakmışız. Kargo kutusu, bunları da göstereceğim. Neyse birazcık gidelim. Evet arkadaşlar, önce ne var be? Garip, kabul etmedim mi ben görevi? Evet, kabul etmemişim, unutmuşum. Neyse ben görevi arıyorum. Bayağı bir kredi geliyor. Neyse ben biliyorum görevi ezbere. Evet arkadaşlar. Şimdi size ilk düşmanımızı tanıyorum. Gel buraya. Gel lan. Bunlar Strunner'lar. Strunner ne demek isterseniz ben söyleyemem. İngilizce benim. Biri patlattı. Evet arkadaşlar. Önce bir düşmanı tanıtayım. Bu Strunner dediğimiz bir düşman. İsmi verilen bir düşman işte. Bunlar hiçbir şey yapmaz. Yalnızca böyle salak salak dolaşır. Bir tek. Yalnızca böyle salak salak dolaşmaları vardır. Gel bakayım. Gel bakayım. Gelmiyor. Gitsin olsun o zaman. Neyse işte bunlar patlatırsınız. Gördüğünüz gibi bu avantaj kutusu, kargo kutusu değil. Bakın beş yüz seksen artı kredi. Yay! Bu şeyi patlatayım. Üst, ön, üstüne bir kere sol tık yapın. Sonra lazerle saldırmak istiyorsanız bire, ilk başta roket atmak istiyorsanız ikiye basın. Ben lazerle alacağım. İlk seviye için zorlu bir düşman sayılmaz. Kolay bir düşman. Keşke şey ayarlarını yapsaydım. Neyse. Uç. İkiye basarak roket atarsınız. Üçe basarak gemiyi tamir etmek için tamir robotu çağırırsınız. Fakat savaş sırasında işe yaramaz. Böyle uçurursunuz. Bakın bunları kazandım. Iridium falan filan pesmekan. Neyse şunu toplayacağım. İçinden ham madde çıkar. on Enderium, on Promethium. Onları satıyoruz. Uç lan uç uç uç. Uçururum ben seni burada. Uçururum. Öyle bir uçururum ki seni burada. Evet. Gördüğünüz gibi hasar gördüm. Şunu da toplayayım. Ben en iyisi birazcık görev denetim kulesine dönüp birazcık hasar. Gördüğünüz gibi hareket halindeyken hasar gitmiyor. Dururken de gitmiyor. Yalnızca su konumalı bölgedeyseniz gidiyor. Fighters ne yapıyorsun?
Neyse geçin olsun. Gördüğünüz gibi böyle karabalık bir sülaledendim. Neyse her neyse. Bakayım inşa olmuş mu? Galaksi kapısı. Ha. Ben en iyisi ilk önce küçük şeylerden başlayayım, sonra büyüye giderim. Sizi hiç bunlarla sıkmayayım. Neyse gidip birazcık avantaj kutusu toplamak için araştırmaya git. Yaşasın. yirmi ikinci beta parçası. Bunu daha sonra anlatacağım. Çok daha sonra belki. Ne kadar sonra olduğu belli değil. Evet, terbiyum toplayıcısı yapılmış mı? Yapıldı mı abisi? Yok, daha elli altı dakikası var. Bir dakikada, bir saatte yapılıyormuş. Evet. Arkadaşlar, bu avantaj kutusu. Toplayın derim ben gördüğünüz yerde. Bakın. Roket çıktı. Gördünüz mü? Roket çıktı. Ne kadar güzel, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Evet, hemen geri dönelim. Görev denetim kulesine. İki tane toplamışız herhalde. Ben bir tane topladım diye hatırlıyorum da her neyse. Evet arkadaşlar. Oyun böyle bir şey. Böyle. Şunlar ham madde. Ama tek tek toplamaktan uğraşmaksa adamlardan bir tanesini patlatıp ham madde toplamak daha zekice bence. Ve bu şeyleri ilk seviyelerdeyseniz toplayın. Bakın şu anda Viz X aldım. Viz X şey daha sonra kullanacağım belki. Çok daha sonra kullanacağım bir şey. Tamir robotu beni iyileştiriyor. Çok daha sonra kullanacağım bir şey. Size şey yapar. Bakın dört tane bunlardan patlatma. Hallederiz abisi. Şey, çok sonra kullanacağınız bir şey. Düşmanın görünümünü değiştirir. Ne? Pek bir işe yaradığını bilmiyorum. Hasar da vermiyor bildiğim kadarıyla. Bilmiyorsam yorumlara yazarsınız. Ama bilmiyorum. Hasar vermiyor diye biliyorum ben. Sadece görüntüyü değiştiriyor. O yüzden sıkıcı bir şey. Merhaba tanımlayamayan uzay aracı. Merhaba avantaj kutusu. elli kredi yasasın. Yuhuu. Yuhey. Git. Yuhey. Havaya uç. Yuhey. Bak. Yuhey, yuhey, yuhey. Havaya uç. Böyle uçurdum. Şunu toplayayım. Sen de havaya uç kız git. Nereye gidiyorsun la? Sana buradan bir tane koyarım var ya. Öyle bir uçarsın. Şu karşıki dağlar yıkılır. Şu karşıki dağlar yıkılır. Ya bir dakika bir şey konuşacağım. Görevin durumu ne? Eyvallah. Neyse işte arkadaşlar ben bu oyun için şöyle bir şey düşünüyorum. Dolaşırken gezegenler, şu arkadaki gezegenlere inip gemi için bir şeyler alma veya dolaşma olayları üç boyutlu bir biçimde olsa çok süper olabilirmiş yani. Düşünün şöyle uzaydayız. Biraz hasar aldık.
Sonra böyle şuraya iniyoruz gemiyle. Sokaklarda uçuyoruz böyle online bir şekilde. beş on kişi. Böyle böyle sokaktaki insanları tarıyoruz. Gemi bu genellikle uzay gemisi oyunu gibi bir şey olmuş. Böyle uçarsın. Aha, uçmadı. Böyle uçtu. Tamam neyse, görev bitti. Ben en iyisi gideyim. Neyse gider ben. Evet şuraya gideyim. Bakayım video ne kadar olmuş. Sizle. dokuz dakika. on beş dakika olmuş. Çok da değil. Zaten yükleme için bayağı zaman var. Veya yirmi dakika yapayım. Hadi yirmi dakika yapacağım ya bu videoyu. Çok da değil. Neyse ilk iki görev bundan ibaret. Zenginleştirmeyi daha sonra anlatacağım. Yoksa şimdi mi anlatayım? Ben kullanacağım ama anlatmayı daha sonra yapacağım. Tamam. Ben bu görevi kabul ediyorum şimdi. Ama yapmayı uğraşmayacağım. İlk bir şunları satmadan önce zenginleştirmeyi göstereyim. Arkadaşlar zenginleştirme şöyle bir şey. Bu, bu şeyler oyunda üç ana ma-, ham madde var. Promet, Prometium, Enderium, Terbium. Terbium, terbiyesiz terbium. Neyse terbium ve ender, yanlış hatırlamıyor, hatırlamıyorsam on, yirmi terbium, on enderiumla bir duranium elde ediyoruz. Ve on enderium, yirmi prometiumla bir promate elde ediyoruz. Ki bunlar on, bu ona, bu beş, bu ona, on krediye, bu on beş krediye, bu da pardon bu on krediye, bu on krediye, bu da yirmi, on beş krediye satılıyor. Bu elli krediye satılıyor. Yani çok daha iyi. Gördüğünüz gibi hop topladım. Ki on tanesi. Birim fiyatlarına bakarız. Gördünüz. Bundan kırk tane vardı. Bakarım göstereyim. Bundan bir tanesi on iken bundan bir tanesi iki yüz. Çok daha iyi bence. Hem gemide daha az yer kaplamalarını sağlıyor. Satıyoruz. Gördüğünüz gibi para. Money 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 money. Yahoo. Yo hey. Yo hey. Çok mutluluk. Mutlu yüz ifadesi. Tabii siz görmüyorsunuz. Neyse şunların gösterebileceğim bir şey yok. Bir süre benim yaptığım şeyleri yazın. Falanmış filanmış. Umurunuzda olmayacak ve reklamlar. Neyse. Ben birazcık dolaşıp bir Stunner vuracağım. Bu ham madde topla görevlerini de ben bir keresinde Stunner patlatmıştım. on tane geldiği için yapabilmiştim. Şimdi olacak mı acaba? Yapabiliyoruz mu? Topladım. Şimdi götürüp satacağım. Money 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 money. Neyse hadi gidiyoruz. Minik bir alamete, kadıyas kıyamete.
Yuhey, yuhey, bak. Bu on beş, bu yirmi. Bundan yirmi tanesi iki, yok. yirmi tanesi iki yüz. Evet tamam. Bunlar da, bunları satmak daha karlıymış ama Promate daha az yer kaplıyor. Bir iki geldi. Yuhey. Ne var? X P ve ilerleme. Evet. Hı hı. Iridium da kazanıyoruz. Harikayız la biz. Neyse gidip görev alalım. Gördüğünüz gibi ilk üç görevin yapılışını gösterdim. Şu Stunner denen hayvancağızları patlatıyorsunuz. Diğer hayvancağızları patlatıyorsunuz. Yaşasın. Yuhey. Çok zor bir görev. Dört tane patlatmak. Çok basit. Vay be. Gerçekten <laughs> uzun liste. Bayağı uzun listeler verebiliyor bazen. Arkamda bir adam var. Radardan gördüm. Roketime mis yaptı. Ne ahla benim roketime mis yaparsın? Yine mis yaptı. Dur ben bunu roketle patlatacağım. Roketime mis yapmanın cezası. Sen git. Yo hey. Havaya uçurmaca. Yo hey. Yo hey. Havaya uçurdum. Yo hey. Ne zenginleştirmesi? Ha tamam, zenginleştirme yapıyoruz. Oktur abisi. Evet, Prome'yi de zenginleştirdik. Hadi hadi daha ne gösteriyorsun? Tamam, iki tane söylemanlardan halledip geliyorum ben. Yo hey. Mutluluk yo hey. İlk bölümde dört görev tamamladık. Vay be. İyiyim. Havaya uç gemisini uçururlar. Merhaba tanımadığım uzay gemisi. Dal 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 dal. İlk şirketin ilk iki haritasında adı alınmıyor. Bilgileriniz önemli sunulur. Yani niye dalamıyorum diye sormayın. İlk iki haritada dalamıyoruz. Ve ben görevi yaptım, bir tane daha boşuna uçurdum. Boş ver uçurayım. Para verir. Çok öyle uçurdu yani. Neyse geri dönüyorum ben. Uhey. Yuhey. Mutluluk, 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 yürü git. Neyse. Burada tanıtacağım şeyler daha sonra. Söndürüp bu ekranı tanıtacağım. En büyük. Hadi abi son üç tane avantaj kutusu, onu da yaparız. O da olsun. O da güzel. O da leziz. Dolaşıyorum gezegenimde. Lay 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 lom ana üstte. Dolaşıyorum. Lay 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 lom lay lay lom. Sesimizi yer gök su dinlesin. Serdadımlarla. Şurada bir şey mi gördüm sanki? Yok.
Neyse doğru sanırım. Vurdum. Yuh, dayanze. Aldım. Beni dövmeyeceksiniz değil mi lan siz? Kaçayım ben. Bak patlatmamın sebebi vardı. Siz kötüsünüz. Elveda. Keşke biraz hız jeneratörü alsak. Eski oyunumda çok işe yaramıştı. Yuhoy dalanze. Yuhoy kaçanze. Yuhoy geri dalanze. Topla. Ne var abisi? Cephane satın almayacağım. Alayım bir tane hadi. Böyle cephane de alabiliyorsun. O da hoş, o da güzel, o da leziz. Oho, burası doğru çıktı. Oo, elli iki iridium. Oha. Bayağı çıktı. yüz. Oha. Ne çıkıyor lan burada? Kırmızılar bayağı şanslı galiba. iki yüz yirmi iki. Oha, ben eski oyunumda iki yüz yirmi iki yapıncaya kadar göbeğim çatladı. Çüş, o derece. Bundan da bir iki yüz yirmi iki çıkıyormuş. Ne oldu la? Evet abi, ben küçük bir adım attım şu anda. Evet, burada pilot sesi sesi de. Neyse, niye başımdan geliyor bunlar? Ha doğru, takip eder dedim ya. Bunlar sizi salak salak takip eder. Tek yaptıkları budur. Amaçsız insan evlatları. Arkamdakileri alsana. Almadı. Onun da kendi arkasında bir adam var. Uy hey. Yalnız benim arkama ordu geliyor. Biz bunlarla kavgaya gidecek. Kavgayı kesin yeneriz yani. Korumaya bir bölgeye geldim. Daha ne geliyorsunuz? Hay. Neyse. Başka ne görev var abisi? Oo, ho, ho. Yok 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 yok. Ben daha bu kadar iyi değilim. Birazcık gelişelim. Bakalım video ne kadar olmuş. on yedi dakika. Hoş, güzel, leziz. Neyse. Bu videoyu burada bitirsem miydi ki? Yok, yirmi dakika yapayım. O ne lan? Adam ne aldı lan? Ne vuruyor lan adam? Oha oha oha, adam koymuş. Oo. Tamam, iyi misin abisi? Kral sensin. Neyse, ben birazcık buraları tanıtayım. Evet. Yüzde bir ilerleme gösterdim. on kişi yok. Neyse, birazcık bunları patlatırım.
Evet arkadaşlar, şunu diyeceğim ben. Hmm. Ben bir sonraki bölüme kadar hiç kasılmamayı düşünüyorum. Sadece burada dolaşıp şu kutulardan toplayacağım. Bir dakika arkadaşlar, videoyu burada